Buraya kadar Shihanage. Bunun önüne Dachi değil. Yavaşça ağır ama ve ayağa kalkıyorum. Bu da dirsek challenge. Bunu buradan takla da attırıyorlar arkadaşlar. Bunu Steven Seagal filmlerinde çok yapar. Alır ve kırar. Bildiğiniz Shihanage. Bir, iki, adım. Bunu yapmıyorum. Adım. Karşıya. İji kime? Buraya değil. Burada vurur. Yanındayım burada. Bana da vurabilir.
Ancak böyle bitiriyor.
Ben
Geldi bana. İyi
yeni başladığımda ya beş dörtlü ya dört üçlü. Niye? Yeniyim ama biraz da biliyorum. Karşımdakine diyorum ki bak şimdi arkadaşım, canın yanacak nik yapıyorum. Canın yanacak, canın yanında vur. Ama şimdi herkes nasıl olur? Ya vur deyince adam ama yaptı bir tokadı yapıştırır. Allah'ım bir şey de diyemiyorsunuz ya. Abi diyorum oraya yani kendine bak ki daha fazla yapmayayım diye. Ama yemin ediyorum yumruk yiyin, tokat yemekten daha iyi. Daha çok zarar verir ama bu kadar gurur kırıcı böyle. Neyse ne yapıyoruz? Shihanage. Karşıya uzattım. İçeriye değil buraya. Sonra uzattım bu neyse. Şu an ne yapacağız? Hem araya alıyorum hem de ayağa kalkıyorum. Bir tek bu işe yaramaz. Bu işe yarıyor. Buradan Allah ne verdiyse. Son kez göstereyim. Hem de Shihanage çalışmış oluruz. Adam kırk beşe doksana değil, sıfıra hiç değil. Çarpışırız. beşe. Bu, bunu yapmıyorsunuz. Heh.